Hucurat suresi Mekke dönemi başlıyor, Mekke dönemi bitiyor, Medine dönemi başlıyor, savaşlar oluyor, hükümler iniyor, ahkamlar iniyor. En son dokuzuncu yılda, yani Peygamber Aleyhisselam'ın ölmesine birkaç yıl kalmış, Hucurat suresi iniyor. Yani aslında müminlerin, sahabelerin birçok ahlaki hükümleri elde ettikleri, bunun yanında cihatta ettikleri, infakta ettikleri, ticarette yaptıkları bir devletin oluştuğu bir düzende geliyor ahlak. Neden? Çünkü sakın ha sizleri bulunduğunuz halin, İslam'ı taşıdığınız veyahut da İslam'ı yüceltmek için yaptığınız çabanız ahlak gibi bir konuda gevşemeye itmesin ya da sakın ahlakta eksikliklerimiz olursa biz bir şeyler yaptık, onlar bizim için yeterlidir diye aldanmasın. O yüzden hicretin dokuzuncu yılında bu sure tabiri caizse tembih olarak iniyor ki bu surenin başlarında gelen Ya eyyühellezine amenu la terfa'u asvatakum fevka savtin nebiyyi ve la techeru lehu bil kavl. Ey iman edenler, Allah Resulü'nün yanında sesinizi yükseltmeyin ne de ona sesli bir şekilde hitapta bulunun. Bu ayet ümmetin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra en değerli iki ismi üzerine iniyor. Birisi Ebu Bekir radıyallahu anh, birisi Ömer radıyallahu anh. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına bir kavim geliyor. O kavme emir atanmasıyla ilgili Ömer radıyallahu anh birisini söylüyor. Ebu Bekir radıyallahu anh birisini söylüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de orada sesleri yükseliyor. Bu ayet iniyor. Bu sesin yükselmesinden ötürü ki Ebu Bekir radıyallahu anh infakını etmiş. O infakıyla meşhur olan, kendisinin eliyle binlerce kişi hidayete ermiş, yüzlerce kişi hidayete ermiş ki kendisinin eliyle hidayete erenler basit kimseler değil. Ümmete büyük kazanımlar sağlamış Hazreti Osman gibi, diğer sahabeler gibi önemli isimler. Ömer radıyallahu anh İslam'ın izzeti için elinden gelen her şeyi katmış. Hicretin dokuzuncu yılına gelmiş artık. Seslerini yükselttiler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurunda tabiri caizse o sınıra dikkat etmedikleri için Allah hemen ayet indiriyor. Sakın ha yaptığınız geçmişteki amelleriniz sizi bu gibi bir hususta gevşekliğe düşürmesin. Çünkü gevşekliğe düştüğünüzde diyor ki en tehbata a'malukum ve entum la teş'urun. Eğer böyle yaparsanız amelleriniz yok olur gider ve siz de farkına varmazsınız. Öyle bir durum. Allah Azze ve Celle bu surede sürekli bu ahlaki özelliklere değinmiş. Neden? Çünkü Müslümanların artık bir devleti olmuş. Müslümanların bir arada bulunduğu bir topluluk olmuş. Sakın ha bir zafer başarısıyla veyahut da onun sarhoşluğuyla sınırlara dikkatsizlikte bulunmayın.